Devam edelim. Ankara'da köpeklerin saldırısına uğrayan on yaşındaki Tunahan'ı artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Günlerdir de konuşuyoruz. Güzel haber var Tunahan'dan efendim. Yoğun bakımda yaşam savaşı veriyordu Tunahan ve ilk kez konuştu. Baba dedi. Acılı baba Halil Yılmaz'la birlikte herkesin umutları da yeşermiş oldu. Konuyla ilgili Beyaz Haber açıklama yapan AK Parti Meclis Grup Başkanı Abdullah Güler, Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerini önlem almaya çağırdı.
Bu çocuğumu köpekler parçasın diye mi? Parçasın diye mi yetiştirdim?
Benim gerçekten canım yandı. İnsan üzülüyor. Nefes almaya çalışıyordu abi. Makineye bağlıydı. Daha önce böyle bir tepki
on yaşındaki Tunahan Yılmaz bir sabah okula giderken tam bu noktada yirmi köpek tarafından saldırıya uğramıştı.
Baba dedi, anne dedi.
Yürekleri yakan o saldırıdan günler sonra güzel haber geldi. Yaşaması bile mucize denen on yaşındaki Tunahan baba dedi.
O vazgeçilmez, inanılmaz güzel bir şeydi benim çocuğum. Baba dedi ama irpilerek dedi. Bana yetti abi bu.
Keçiören'de köpeklerin saldırısına uğrayan Tunahan'ın hastanedeki yaşam savaşı da acılı babanın umutlu bekleyişi de sürüyor.
Çocuğum tepki veriyor. Bu bize yetti abi. Benim yüzde bir umudum vardı. Bir umudu olan bir insanın evladı beşinci günde baba dedi. Baba dedi. O bana güç verdi.
Öte yandan olayın yaşandığı bölgedeki başıboş köpeklere önlem alınmaya başlandı.
Bugün belediye o noktada hem köpeklerin toplanması hem de arazinin temizlenmesi çalışmalarını başlattı.
Sokaklar köpeklerin değil, çocukların.
Tabii hepimiz hayvansever insanlarız ama mecburen bir şeylerin yapılması, önüne geçilmesi gerekiyor.
Konuyla ilgili Beyaz Haber mikrofonlarına konuşan AK Parti Meclis Grup Başkanı Abdullah Güler, İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerini acil önlem almaya çağırdı.
Hem Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin buna uygun yerleri bir an önce oluşturmaları ve gerekli tedbirleri almaları gerekiyor. Eğer bir bakanlık noktasında da bir koordinasyon ihtiyacı doğarsa da bakanlıklarla işbirliği yapmaları gerekiyor.